Belarus lideri Alexander Lukaşenko, kendisinden Azerbaycan'a karşı tavır almasını isteyen Ermenistan Başbakanı Paşinyan'a sert bir cevap verdi. Lukaşenko, "Türkler Azerbaycan'ı destekliyor çünkü onlar yakınlar ve kardeşler" dedi.
Какой-то враг или противник.
Belarus lideri Alexander Lukaşenko, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ı adeta azarladı.
В Ереване в рамках ОДКБ
Paşinyan, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün toplantısına katıldı. Burada yaptığı konuşmada örgüt üyesi ülkelerin Ermenistan-Azerbaycan gerilimindeki pozisyonunu sordu. Cevapsa Lukashenko'dan geldi. Belarus Devlet Başkanı çok sert bir tavırla Azerbaycan'ı karşılarına alamayacaklarını söyledi. Lukaşenko, Ermenistan'ın Azerbaycan'la bir an önce masaya oturması gerektiğini belirtti.
вместе с Азербайджаном Арменией,
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le oturun. Eğer gerekirse Rusya Devlet Başkanı'na sorun ve karar verin. Bugün karar almazsan sonra daha kötü olacak.
где 30 миллионов мусульман.
Lukashenko'nun gündeminde Türkiye ile Azerbaycan arasındaki dayanışma da vardı. İki ülkenin yakın ilişkilerinin olmasını doğal karşıladı.
Если надо, попросите президента России
Azerbaycan'ın arkasında Türkiye duruyor diyorlar. Ne olmuş? Bu bir siyasettir. Türkler Azerbaycan'ı destekliyor çünkü onlar yakınlar ve kardeşler. Rusya da Belarus'u destekliyor. Belarus da Rusya'yı. Çünkü biz de yakınız ve kardeşiz.
года, то есть буквально через месяц мы встретимся не по телевизору, как сейчас, а в Ереване.